Değerli dostlar, somut varlıkları gördüğümüzde bizim görmüş olduğumuz, aklımızla elde etmiş olduğumuz verilerle biz o maddenin, o varlığın hakkında daha başka bilgilere de anında hemen aklımızla ulaşırız. Mesela bir kitabı gördüğümüzde o kitabı en başta yazan birisinin olduğunu hemen ne yaparız? Biliriz. Veyahut da bir resim sergisine gittiğimizi kabul edelim. Resim sergisinde resimleri gördüğümüzde duvara asılı hiçbir kimsenin olmadığını farz edelim orada. Biz hemen bir tabloya baktığımızda o tabloyu yapan bir sanatkar ressamın olduğunu akılla ancak idrak edebiliriz. Eğer o gördüğümüz deliller, vakalar, efendim işleyiş sistemlerindeki harikalıkların gördüğümüz halde anlam sıçraması yapmayıp onların bir yapıcısının, bir ustasının olduğunu kabul etmezsek, masayı gördüğümüz halde onun marangozunun olmadığını iddia etmek gibi adeta divanelik, delilik olur. Bir sanat varsa mutlaka ne vardır dostlar? Sanatkarı vardır. Usta olmadan bir sanat olmaz. Bütün bu evreni, bütün bu insanları, canlıları, bitkileri, denizleri, dağları, gökleri, yıldızları yaratan bir ustanın, bir sanatkarın olmaması mümkün değil. İşte bütün bu varlıkları yaratan kudrete biz Allah diyoruz.